Karın germe ameliyatı olmadan sadece liposuction'la karın bölgesi şekillendirilebilir mi? Aslında bunun üzerinde daha fazlaca durmak isterim. Çünkü neden? Dediğim gibi hastalık yoktur, hasta vardır. Hastanın beklentilerine göre ve mevcut durumunu muayene ettikten sonra bazı hastalar vardır ki karın germe ameliyatı, yani bir izler oluşmadan, yeni göbek deliği oluşturmak gibi bir iz oluşturmadan sadece liposuction'la, ütüleme dediğim o etkin bir şekilde uyguladığımız liposuction'la karın bölgesinde şekillendirebiliyoruz. Ütüleme liposuction dediğimiz yöntemle karın bölgesindeki yağları etkin bir şekilde aldıktan sonra bu yöntemle sarkma ihtimali çok az oluyor. Ama eğer aşırı bir zaten sarkması var veya çok aşırı yağları var. O bölgede yağı tamamen boşalttığı zaman sarkma kaçınılmaz olacak. O zaman hastama bu konuyla ilgili bilgilendiriyorum. Gerekirse ilk önce liposuction yapıyoruz, inceltiyoruz. Sonradan sarkabilecek cildi kesip alıyoruz. Veyahut da olabilecek sarkmayı göze alıyor, sadece incelmesi yeterli olabiliyor. Yani hastanın durumuna göre buna karar verebiliyoruz.